Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz?
İyi misin?
Ee, ben çok iyiyim. Bugün mübarek günümüz, kandil günü. Herkesin kandili mübarek olsun arkadaşlar. Herkese iyi kandiller diliyorum. Bugün kandil için çocuklara kandil simidi yapacağım. Ee, kandil simidim için malzemeler: iki yüz gram tereyağım var burada, yumuşatılmış arkadaşlar. Önce onu güzel bir karıştıracağım. Bir çay bardağı sıvı yağım var. iki adet yumurta sarım var. Beyazlarını dışı için ayırdım. Bir tatlı kaşığı kabartma tozu, bir tatlı kaşığı tuz. Ondan sonra bir yemek kaşığı da pudra şekeri ekleyeceğim. Bir yemek kaşığı da sirke ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi sırasıyla bütün malzemeleri karıştıracağım. Şimdi burada tereyağım var. Tereyağımın üstüne sıvı yağımı döküyorum. Bu tarif gerçekten çok güzel oluyor. Ee, çocuklar hazır almayayım dedim.
Tam geçeceğiz.
Çocuklara evde yapayım dedim. Yumurta sarılarını da ekliyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi bir yemek kaşığı da pudra şekeri ekleyeceğim. Önce bunları biraz karıştırayım. Şimdi bir yemek kaşığı pudra şekeri. Evet, pudra şekeri çünkü ne kadar katarsak katalım tatlı olmuyor. Şimdi ben bunları güzelce böyle karıştıracağım. Daha sonra kendi yaptığım sirke var burada, üzüm sirkesi. Onu da bir yemek kaşığı kadar ekliyorum.
Evet. Ee, ben mahlep eklemeyeceğim. Mahlebin tadını sevmiyor çocuklar. Eklemek isteyenler ekleyebilir arkadaşlar. Ee, evet, bütün malzemelerimi karıştırdım. Burada bir tatlı kaşığı kadar kabartma tozu, bir tatlı kaşığı kadar da tuzum var.
Bile kalmamış.
Onu da unumu ekledikten sonra ekleyeceğim. Önce bunları güzelce karıştıracağım. Daha sonra unumu ekleyeceğim. Evet, şimdi unumu kontrollü bir şekilde ilave ediyorum. Bir miktar ekleyeceğim. Daha sonra bir kabartma tatlı kaşığı kabartma tozu, bir tatlı kaşığı da tuzum vardı. Onu da ekliyorum. Önce biraz kaşıkla karıştıracağım. Daha sonra elimi bulaştıracağım. Ona göre unumu ayarlayayım. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Kıyır kıyır. Harika. Evde yapılmış kandil simidi. Bugün bugün için hazırlayayım dedim. Evet, kalan unumu da ekliyorum. Evet, ben şimdi kaşığımı içinden çıkartıp elimle yoğurmaya başlayacağım. Evet. Fırınımı da yüz seksen derece ayarladım. Ne fazla yumuşak olacak ne de çok sert olacak, yumuşak bir hamur olmayacak. Şimdi ben bir su bardağı kadar un daha ekleyeceğim. Toplamda dört buçuk beş su bardağı kadar un alıyor. Evet arkadaşlar, hamurumu güzelce yoğurdum. Hamurum şu kıvamda harika, yumuşacık e, oldu. Şimdi yuvarlamaya başlayacağım. Kandil simitleri çok güzel oluyor. Bu şekilde. Evet. Bakın. Harika. Şimdi ben bunları önce yumurta beyazına bulayacağım. Daha sonra susama bulayacağım. Ve bu şekilde kandil simidimi tepsiye diziyorum.
Önce elimi de silmem lazım. Ben önce hepsini hazırlayayım, daha sonra susama bulayacağım. Şimdi hem elimi oraya bulaştırıp hem de susamları bulamayayım diyorum. Sadece gösterdim bir kere. Şimdi ben bunları böyle tek tek hazırlayacağım. Evet, ben hazırladım bazılarını. Şimdi bunları da yumurta beyazına bulayıp susamlara bulayacağım. Yarısını da çörek otlu yapacağım arkadaşlar. Şöyle bandırıp çıkartıyoruz. Fazla bekletmiyoruz. Susamlarımızı buluyoruz. Kıyır kıyır harika bir kandil simidi olacak. Sizlerle böyle güzel bir tarif paylaştığım için çok mutluyum. Ne konuşacağım Kerim? Hayır. Olmaz anneciğim, çocukların sesi gelmesin. Evet, ben şimdi bu şekilde hazırlayacağım. Daha sonra diğerlerine de çörek otu serpeceğim ve onları da dizeceğim. Evet, şimdi biraz yumurta sarısı ve e, çok az pekmez koydum. Şu susamsız olanlara böyle süreceğim arkadaşlar. Üzerine çörek, çörek otu serpeceğim. Susam, susamlı olanlara da zaten yumurta akına batırmıştık. Nefis mi nefis olacak. Evet, şimdi bir çatal yardımıyla hafifçe bunların üzerinden çiziyorum böyle. Çatal izi çok güzel çıkıyor. O yüzden hafif bir çiziyorum sadece. Şimdi bunlara çörek otu serpeceğim.
Evet, dolu dolu iki tepsi gerçekten e, bereketli oluyor. Şimdi ben bunları ısıttım. yüz seksen derece fırına e, gönderiyorum. Evet, bunu atıyoruz. Diğer tepsiyi de alta koyuyorum. Fırınım pişiriyor o şekilde. Hadi bismillah. Evet, çok güzel bir şekilde kızarıyorlar. Bakın. Birazdan çıkaracağım. Arkadaşlar, kandil simitlerim fırından çıktı. Gerçekten çok güzel oldular. Şöyle çekeyim. Evet, şahane oldular. Şimdi bir tanesini sizler için ne kadar kıyır kıyır olduğunu çekeceğim arkadaşlar. Bakın, o kadar güzelken dokunduğun an kıyır kıyır dökülüyor. Şu anda o kadar sıcak ki elim yandı. Çok güzel. Şahane oldular. Mutlaka deneyin. Gerçekten çok güzel oldu. Muhteşem kokusu. Burada çörek otlu olanlar var. Pekmez sürdüğüm için çok güzel bir görüntü var. Kızardı. Evet, bakın bu şekilde kırayım. Evet, görüyorsunuz değil mi? Ne kadar güzel bir dokusu var. Evet, şimdi servis tabağıma alacağım ama önce biraz soğusunlar, daha sonra servis tabağına alacağım. Evet, şimdi ben e, sunum tabağına alacağım simitlerimi. İnanın çok güzel kıyır kıyır oldu. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Bugün çocuklarla bu şekilde hazırladım. Onlar da çok istiyordu. Anne lütfen bize kandil simidi yap diye. Ben de dayanamadım, kalkayım yapayım dedim. Sizler için de çekmek istedim. Dur Yiğit, ben onu buraya alayım. Sen oradan çek. Evet, şu şekilde hepsini hazırlayacağım.
Evet arkadaşlar, sunuma hazırladım ben kandil simitlerimi. İnanın çok güzel oldu. Mutlaka deneyin derim. Bu benim kendi tarifim. İnanın çok güzel. Her detayıyla sizlerle paylaştım. Ben sadece mahlep koymadım. O da çocuklar sevmediği için koymadım. Ama eklemek isteyenler tabii ki ekleyebilirler. Tekrardan herkese hayırlı kandiller arkadaşlar. Şimdi ben e, tekrar dokusunu sizlere göstermek istiyorum. Bakın ne kadar güzel bir dokusu var. İnanın şahane oluyor. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Görünüşü muhteşem. Ben e, yumurta sarısının içerisine bekmez koymuştum. Çörek otu olanların rengi inanın çok güzel oldu. Çok güzel piştiler. yirmi dakika pişirdim sadece. yüz seksen derecelik fırında. Muhteşem oldu arkadaşlar. Ben bugün için, bu hayırlı gün için hazırladığım kandil simitleri de sizlerle paylaştım. Umarım beğenirsiniz. Umarım denersiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.